Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hoş geldiniz.
Yepyeni bölümleriyle hafta içi her gün akşamüstü
Bir tane görev yaptım. Ondan sonraki gelen göreve bak.
Sanat Okulu'na hoş geldiniz. Dünyadaki en prestijli sanat yeteneklerinizi
3 tane Elbor hibrit olsun diyor. Bende 2 tane var. O biri nasıl yapacağım şimdi? Bak Stegoceratops bende açık değil. Ama var.
en önemli artısı orman
Nereden yaptım ben? O bir yerden çıktıydı da nereden çıktıydı hatırlamıyorum.
keyfini çıkarın.
Nerede?
Kafa yepyeni bölümleriyle 6 Ocak Pazartesi Cartoon Network'te başlıyor.
Gereksiz yok mu falan. Dokusu Ankara alışverişte Ankara dokusu diyordu. Ankara dokusu bu.
Rahatlıkla mezun diye 5.9
18 tane yapmışım ben.
tek adım koleksiyonu.
Şunu yapmam lazım ya. Üçüncü olsun bu da. Bu da üçüncü olsun ya.
Büyük A101'de
Üf, İlla üçüncü yapacağım. Neyse boşver.
Tarabya tam yağlı taze kaşar peyniri 215 lira.
Yok.
Cumhuriyet dana kandan sucuk 219 lira.
Ya.
Peros renk uzmanı sıvı deterjan serisi kolajen ve serum etkisiyle renkleri koruyor, giysileri bakımla yeniliyor.
Neyse. Ne yapsak?
Yeni Peros renk uzmanı serisi.
Ya şunu oynayalım.
Giysilerin gençleşmesi.
Belki bir şey çıkar. Ya çıkmaz ya. Ben o kadar eminim. Ah arkadaş. Bunlar Godzilla. Aa şunu lazım bana kalmıyor. Gel kalmıyor geriye kalmıyor. Ben konuşmuyorum. Geriye bana hiçbir şey kalmıyor. Ya <laughs> anlamıyorum da. Akloptus. 18 dolarım var değil mi? Bir şey bakacağım. La. Yanlış yerden. Çık. Çık. Ya çık. Siz değil. Heh bu. Strike'ime bakacağım. Bu ne lan? Lan oğlum. Bu ne? He? Bir. Bu ne yapıyor?
Çok yumurta. Hangisini çatlatacak?
Hayır, hangisi?
Sür, hareket et ve eğlence başlasın.
Şu ana var bende.
Hayvan şekilli ışıklı ve sesli gösteri arabası şimdi Cim'in mağazaları ve cimidin.com'da.
Yok koleksiyon. Oğlum bunlardan birisini alacağım diyeceğim de alamıyorum da. Almak da istemiyorum zaten.
Araçları aksiyona.
Ben zor biriktiririm parayı.
Bir fırtına macera körfezini karıştırdı. Marshall, Sky, tamir edelim.
Ya ben buraya niye bakıyorum?
Yol açalım. Aferin. En sevdiğin yavrular ve Paw Patrol araçlarıyla günü kurtarabilirsin.
Hı.
Spin Master'da.
Alasya'ya gel.
Clementine Crazy Chick stüdyosuyla.
Bir dakika hangi?
Şunlar. Şunu da hangi dinozor hibrit yapabiliyoruz?
Dövme stüdyosuyla havalı dövmeler yaparak Crazy Chick Toy Shop'ta.
Bunu da kus. Şunu da Bu arada nasıl da bende? Ama bu değil işte.
Meraklı zihinlere geçmeleri için geliyor.
Nerede lan bu? Ha burada.
Bu yolculuktan zevk almak
Yok bu değildi. Hah burada burada.
ve çözümü
Var lan bende ama açık değil.
Hadi sen de Rubik Küp hamleyi yap. Orijinal Rubik Küp. Spin Master'dan.
Ah, açsam güzel olacak.
Hadi oyuna başlayalım. Bakalım kim
Dolarlarımı harcamak istemiyorum.
Endişeli bekleyişi
Şurayı şöyle açtım.
Ve korsan havaya fırladı. Şakacı korsan.
Şuna hibrit desem olmayacak. Bak T-Rex'e Velociraptor'a kırık yaptım bile. Görüyorsunuz. Indominus Rex 20. Ben daha ne isteyeyim ki? Tamam yemeğe ihtiyacım var da yok. 17 milyona zor çıkarttım geri.
60 santimetre boyunda yeni balkonlar ve lüks oda oyun setleri.
Tamam bakalım.
Gebinin parkı Gebinin Master'dan.
Hayır.
Laboratuvarı. İşte yıldızlar Önce biraz su ekle ve sonra eğlenceli figürlerle süsle.
Yok yok.
Tarzınla fark yarat. Arkadaşlarını hayran
Benim son hibritim anda şu Indominus.
Şimdi Toy Shop'ta.
Benim ilk hibritim tabii ki de herkesin ilk yaptığı hibrit olan Alanga. Kısım var sanki. Bir dakika bir şeye bakalım. Heh sonunda. Rolex abi yok sende. Allah birader. Yap. Oga buga. Sen Allah olmak.
Obur sincap, obur sincap fındıkları yanaklarında topluyor. Doğru rengi seç, o çok çok yemek istiyor. Obur, obur, obur sincap patlayana kadar yiyor. Fındık kartını ilk dolduran sen ol. Obur, obur sincap. Kolay yaktan. Agora oyuncak.
Hay ana ya.
Takılacak.
Bir dakika lan. Yok değil. Baba. Ha, ben Pleo ağrısı açmıştım. Bende varmış Pleo.
Onları muhteşem yapar.
Bir dakika arkadaşlar, ben reklam izleyip şunlardan alayım. Heh geldim.
Size kim rahatlayın dedi? Bu sizin bildiğiniz çizgi film.
Filmlerden değil, bu benim bile bildiğim çizgi filmlerden değil.
Ama hala bir şey mi gelmedi? 6 saat sonra. Bakmıyoruz. Ona oğlum 10.000 dolar ne?
Geçen hafta kötü adamlardan bir tanesi
Oğlum ben o kadar para vereceğime gidip şunu tamir ettirsem oyunda daha iyi de aminim. Olur ya.
Yine bir şeyler patladı.
Neyse. Hadi görüşürüz arkadaşlar. İstek top yaptığımda yere alırım. Bye.
Bu da ayırt edici.